You have blood on your hands! Call for a ceasefire! Justin Trudeau, you fund genocide! Shame on you, Justin!
Even wars have rules. The world is watching on T V, on social media. We're hearing the testimonies of doctors, family members, survivors, kids who've lost their parents. The world is witnessing this. The killing of women, children, of babies. This has to stop.
Şunları söylüyor Hakan Fidan. Şimdi kuşatmayı kırmak için diplomatik yollara başvuruyoruz. Bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var diyor. Başka yollar da var diyor.
Diplomasi işe yaramazsa başka yollar kullanırız. Türkiye'nin çaresi tükenmez. Müslüman Türk milleti susmaz. Bu meseleyi umursamayanlar varsa onlar da bizi ilgilendirmez. Çünkü bu mesele sadece Filistin'le sınırlı bir mesele değil. Eğer bugün yaşadıklarımız masum bir başka dine mensup insanlar olsaydı da aynı acıları onlar yaşasaydı aynı tepkiyi onlara da verirdik. Türk milletinin tarihi böyle örneklerle doludur. Dinine, diline, rengine bakmadan milyonlarca insana ev sahipliği yapıp kapılarını açmış, yardım etmiş. Dedik ya, bu mesele sadece Filistin'le sınırlı değil. Orada bir hayal kuruluyor. Ezoterik anlamda bizim sınırlarımıza kadar dayanacak. Ve en sonunda bu işin içine biz de gireceğiz. Eğer bu adamlar oldukları bölgede durdurulamazsalar, işte Sayın Hakan Fidan da birkaç defa yaptığı konuşmalarda sürekli aynı vurgulamayı yapıyor. Sizlere yıllar önce anlattığımız bu kavmin büyük atalarından beri Allah'a isyan ettiklerini, kendilerine ortak koştuklarını ve dünyanın da efendileri olduklarını iddia ediyorlar. Bu tip yapıyla bir şey konuşup anlaşma yapamazsınız. Hele ki birçok parasal musluğu eline geçirmiş, sinsice dünyanın her bir devletine sızmış, basınından tutun, bakın özellikle basından tutun, ilaç, finans, enerji gibi birçok köşe başını eline geçirmişse daha hiçbir şey konuşamazsınız. Çünkü kendini yenilmez zannediyor. İşte bunun için Sayın Hakan Fidan bu vurgulamayı yaptı. Diplomasi biterse başka yollara geçeriz diyor. Ki bize göre diplomasi safhası artık yavaş yavaş bitmeye başladı. Özellikle Sayın Erdoğan'ın Almanya ziyaretinden sonra iş buraya doğru evriliyor. Size bir önceki videomuzda Kanada Başbakanı'nın bir restoranda nasıl da kendi milleti tarafından dışlandığını uzun uzun yayınlamıştık. Bunun üzerine neler olduğunu videomuzun başında öncesi sonrası olarak sizlere izlettik. Bir geri vites ancak böyle yapılabilirdi.
Düne kadar ben sonuna kadar yanındayım diyen adam bugün gözümüzün önünde neler yapılıyor, savaşın bile kuralı var, kabul etmiyoruz diyerek geri vitese takmış durumda. Tabi Kanada halkının duyarlılığı olmasaydı, Trudeau gittiği her yerde dışlanmasaydı, sokaklarında devasa yürüyüşler yapılmasaydı elbette geri adım atmayacaktı. Bu Kanada boyutuydu. Aynısını İngiltere'de de Rishi Sunak üzerinde yaşadık. O da sonuna kadar arkasındayım dedi, hatta ziyaret etti. Tüm İngilizler sokağa dökülünce bu sefer Filistin karşıtlığı yapan bakanını bile görevden alarak geri adım atmak zorunda kaldı. Şimdi videomuzun bu dakikasından sonra size yine izletilmeyen görüntüleri izletelim. Cumhurbaşkanımızın dün itibariyle kelime arasında vurguladığı önemli bir hususla birlikte şu kesiti dikkatlice dinleyelim lütfen.
İslam ülkeleri maalesef Kudüs meselesi gibi en temel konularda bile güçlü bir duruş sergileyemiyor. Güçlü bir duruş sergileyemiyor. Batılı ülkelerin yönetimleri adeta İsrail'in esiri olmuş durumdayken aynı ülkelerin halklarında yaşanan uyanış ve giderek yükselen itirazlar bize insanlık adına umut veriyor. İngiltere'de caddelerin halini görüyorsunuz. Fransa'da görüyorsunuz. Amerika'da görüyorsunuz. Dün Berlin'de görüyorsunuz. Demek ki Ya Kahhar ismi şerifiyle bir başka uyanış tecelli ediyor.
My name is Brooklyn, and I converted from Christianity to Islam. I found the truth. God showed me the truth. Allah showed me the truth. God is only one. And if you knew what I knew, then you would believe too. Please pray for guidance. Assalamu alaikum.
Evet, Yüce Allah başka bir uyanışı nasip etmiş oldu. Hem de bu uyanış öyle bir uyanış ki Türkiye'deki NATO medyasını bile çaresiz bırakan bir uyanış. Dikkat ettiniz mi? Bu görüntülerin hiçbiri televizyonlarda yayınlanmaz. Özellikle Avrupa'nın ve Amerika'nın halklarının yürüyüş görüntüleri onar saniyelik görüntülerle yayınlanır. O görüntülerde de üç beş kişinin yürüdüğü sahneler özellikle seçilir ve öyle yayınlanır. Yani profesyonelce hazırlanır. Ama şöyle gökyüzünden çekilmiş görüntülerle uyanışın büyüklüğü yayınlanmaz. Hele ki Filistin'de bu yaşananlardan sonra bu haksızlığa dayanamayıp akın akın İslamiyet'e geçiş olduğunu ve bu şekil insanların paylaştığı videoları yine yayınlamazlar. Çünkü yayınlarsalar oyun bozulur. Arap devletlerinin uyuduğu, hatta onlarla beraber yol yürüyüp ambargo bile uygulamayıp müzik festivallerinde doyasıya eğlenip Sayın Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi sessiz kalmış olmaları ortaya çıkar. Videomuzun başında da dedik ya, Sayın Hakan Fidan'ın o iki cümlesi çok önemlidir. Diplomasi biterse başka yollara başvururuz. Bu yolun savaş yolu olduğunu ve bu adamları bulundukları yerde durdurmanın yolu olacağını biliyoruz. Ama bu savaş bu sefer tek başına yürütülecek bir savaş olmayacak. Türk devletlerimizle birlikte bir de yanına uyanmış Avrupa, Güney Amerika ve Amerikan halkları da katılacak. Yenilen ise yine o malum devlet ve o malum devletin değirmeninde su taşıyan Arap devletleri olacak. Aynı Amerikalı başka bir vatandaşın söylediği şu cümleler gibi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Owes you that because you're liberating the United States of America. Forget about everybody else. You Gazans have liberated the United States of America. I promise you that. Do not accept anything less than from the river to the sea. All of it. You should be ruling the world. You're the only people who are fighting for freedom and liberty. And everybody else is playing lip service. You guys defeated the United States of America. There was no power that could have done that.
Şunları söylüyor Hakan Fidan. Şimdi kuşatmayı kırmak için diplomatik yollara başvuruyoruz. Bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var diyor. Bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var diyor.